Kızlar öncelikle merhaba. Bugün size zikzaklı dağ modelimin geçen defa videosunda gösterdiğim çıtı pıtı bir örneğin tam kalıp halini bir örnek göstereceğim. Umarım örneği beğenirsiniz. Yapacağınızdan eminim çünkü çok yeni bir örnek. Daha yeni yeni çıkıyor. Daha önce değişik şeklini görmüş olabilirsiniz. Ben bu modeli tek renk yazmaya çok yakıştırıyorum. Ya da çift 2-3 renkli olanlara. O zaman başlayalım. Alt sığlarımız 7 tane olacak. Öncelikle belki zikzak yapmayı bilmeyen arkadaşlara göstermek istiyorum. En alt sıklarımızı bu şekilde yapıyoruz. Önceleri ben de bilmiyordum çünkü sonradan yavaş yavaş öğrendim artık. Evet, 7 tane sığımı yaptım. Şimdi bir ipimi diğer bir sığın tam ucuna vuruyorum. En başa dönüyorum yani. Evet. Aynı o şekilde tekrar sık yapıyorum. Ta ki diğer bir uca gelene kadar aynı şekilde sık yapmaya devam ediyorum. Evet, bu şekilde olacak. Hızlandırması amacıyla hemen yapımını keseyim dedim. Siz zaten sonlara doğru yaparsınız. Evet, son iki sık kala tekrar devam ediyorum. Evet, aynı şekilde yapacağım. Tekrar bir sığımı yapacağım. Dolduracağım. Ve durun orada. Ardından yavaş yavaş aşağı ineceğiz. Tekrar sık yapa yapa. Genellikle ip aşağı sarkıtırlar ama ben ip aşağı sarkıtmak istemedim. Bir dağ şekli andırsın diye. Hemen en yandaki sığa vurup sık yapa yapa gideceğiz.
Evet, bu şekilde olacak. Evet, bu şekilde. Şimdi çiçeklerimi oluşturacağım. Ara sıkları yapıyorum. 3 tane olacak. Dördüncü yapraklarımı yapacağım. 1, bu dibine 1, 2 ve 3. Evet, 3. Şimdi 3 tane sığın yanına bir sık daha yapıyorum ve sığımın içine vurup 3 tane orta boy yaprak yapıyorum. Evet. 1, 2 ve 3. Evet. Şimdi aynı şekilde devam ediyorum. Hiç ipinizi koparmayın. 1, 2 ve 3. 3 tane daha sıkımı yaptıktan sonra şu anda diğer zikzaklı dağım için en alt sıkları yapıyorum. 7 tane olacak. Yani üst üste 10 tane sık yapsanız daha iyi. Üçünü bir tarafa bırakırsınız. 7 tane daha zikzaklı yaparsınız. Yani sıklarımı yapmaya devam ediyorum. Evet.
Şimdi 3 tane bırakıyorum. Geri kalan 7'sini dolduruyorum. Böyle olacak modelim genellikle böyle. Ama aşırı güzel bir örnek. Ben çok beğeniyorum bu örneği. Ve tekrar bir yazmamda başlamak istedim. 2. Evet. Şimdi çiçeklerim için ilk birinden başlıyorum. Bir tanesinden göstereceğim. Siz artık ona göre devam edersiniz. İpimi en baştaki yaprağın içine vuruyorum. Her zaman ipinizi kesmeye dikkat edin. Yoksa ileride başınıza iş açabilir. Dolanıyor çünkü iğneye. 3 tane orta boy yaprak yapıyorum. 1, 2 ve 3. Evet. Şimdi çevirin yazmayı. İpinizi üzerinden geçin. Evet. Ben bunda çok araya açmışım. Siz fazla açmayın. Evet, bu şekilde kapatıyoruz. Tekrar çevirin ve bütün bir şeyin için doldurun. Minik minik sıklarla. Evet. Evet. Aynı şekilde küçük küçük sıklar yapıyoruz ki yaprağımız dolsun. Yani çiçeklerin etrafını kaplayan yaprağımız.
Evet. Son bir tane daha yapıyoruz. Ve keseceğim. Bu şekilde olacak. Böyle çıtı pıtı bir şey olacak. Evet. Yani uzun sürmemesi için kestim. Ben 3 renk kullandım. Tek renk yazma olduğu için. Yani tek renk yazmalara uydurduğunuz sürece istediğiniz her rengi katabilirsiniz diye düşünüyorum. Ben zaten alt rengini onun renginde gitmiştim. Yani sarı, pembe ve su yeşili mavisi kullandım renk olarak. İşte o kadar. Benim örneğim böyleydi. Evet. Bu şekil. Umarım beğenirsiniz. Şimdiden videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.